Herkese merhaba. Neredeyiz? Altınkum'da. Denize, Altınkum plajına 1 kilometre mesafede muhteşem 01 da villadan tanıtım yapacağız arkadaşlar. 310 metrekare köşe parselde 5+1 ayrı mutfak, yüzme havuzlu, kamelya alanlı, barbekülü bir villa. Şöyle bir otopark alanımız var. Araç girişiniz. Hemen girdiğinizde sağınızda yüzme havuz alanınızı görüyorsunuz. Veranda alanınız, şezlonglarınızı koyacağınız alanlar ve bir adet böyle isterseniz Derya Hanım devam edelim. Ya şezlonglarınızı atacağınız alanlar, yüzme havuzumuz, duvar içinde neyimiz var? Bir şelalemiz var arkadaşlar. Duvar üstlerinde aydınlatmalarımız, apliklerimiz var. Bahçe duvarlarının iç kısımları da seramiktir, 60'a 120. Bunlar hepsi ayrı bir masraf. Kamelya alanlarımız, içte spot aydınlatmalarımız var. Şöyle bu alanda otururken kullanacağınız işte telefon falan bunların şarjı için prizlerimiz de yine bulunuyor. Güvenlik kamera sistemimiz var. Burada da arkadaşlar denizden geldiniz ya da havuza girdiniz çıktınız işte burada hemen duşunuzu alıyorsunuz. Üstünüze kiri işte teri atıp havuza giriyorsunuz. Çünkü tek başınıza kullanmayacaksınız bu havuzu. Terinizi falan üstünüzden bir atıyorsunuz. Ondan sonra havuza giriyorsunuz. Çimlendirme daha yapılmamış arkadaşlar. Çünkü daha yeni bitti. Çam ağaçlarımız var. İşte meyve ağaçlarımız falan var. Yine birçok alanda prizler mevcut. Örnek vereyim işte ne kullanırsınız? Çim biçme makinesi gibi makineler kullanıyorsunuz. Burada bunlar için yine prizler bulunuyor. Duvarlarda aplikler var. Yine 60'a 120 seramikler zeminde villanın etrafında var. Şöyle bir girişin hemen biraz böyle üstünde yine seramik yalıtım malzemeleri yine kullanılmış, güvenlik kameralarımız var. Burada bir depomuz var. Acele ediyorum çünkü 5 tane oda, villa gerçekten çok büyük. Tanıtımı biraz uzun sürmesin. Ya buraya çim biçme makineniz olur. Bu tarz bahçe aletlerini buraya dolduracaksınız arkadaşlar. Görüyorsunuz bu seramikler gerçekten bahçe duvarlarında kullanılmış. Çok iyi. Hemen üstünde de alüminyum doğramalar bulunuyor arkadaşlar. Ağaç diplerinde de taşlar var. Beyaz dekoratif taşlar kullanılmış. Şöyle devam ediyoruz. Çeşmeler var hem bahçeyi sulamak için bir yandan da işte yerdeki zemini işte seramiği falan bu bölgeleri yıkamak için kullanabilirsiniz. Mutfağın bu alana bir penceresi var. Hem havalandırma amaçlı hem de şimdi burada bir barbekü alanımız var.
Buraya hemen hızlı işte tabak çanak etlerinizi falan burada anne mesela yıkıyor, sebzeyi, eti hazırlıyor, buraya gönderiyor. Yani hızlı, daha seri olmanız için çok kullanışlı bir villa. Firma da gerçekten çok iyi bir firma. Bu sene yani bu hafta içinde 4 tane villayı satışa sundu. İşte Sağtur'da, Efeler'de ve bu Altınkum bölgesinde olmak üzere. Yaptıkları işler gerçekten çok güzel. Şöyle bir barbekü alanınız var arkadaşlar. Barbekü alanınız bu şekilde. Hemen burada yine tezgahınız var. Eliniz falan yani bunlar için içeriye gidip yıkamanıza gerek yok. Burada hemen kullanabilirsiniz. Musluğumuz, her şeyimiz hazır. Altta da depolama alanları, kömürüymüş, odunuymuş. Bu kısımda da bunları saklayabiliyorsunuz. Bir de bakın öğle vakitlerinde burada bir masa sandalye açacaksınız. Nasıl serin değil mi abla? Burada masa sandalyeyi bu saatlerde buraya açacaksınız. Öğleden sonra falan da öbür tarafa geçeceksiniz, kamelya alanına. Yemeğinizi falan burada yiyeceksiniz. Mutfağın da buraya hemen bir kapısı var. Devam edelim. Söylemiştim, iki tane girişimiz var. Kuzey cephesinde yaya girişimiz, doğu cephesinde otopark girişimiz bulunuyor. Panjurlar pencerelerimizde, kapılarımızda var. Çelik kapı da ilk defa bu sene işte bu firmada gördüm. Burada da yine bir panjur kullanmışlar. İçeri girelim. Şöyle kalenin bir çelik kapısı girişte sizi karşılıyor. Solunuzda bir dresuar var. Şurada bakın içeri siz pek görmüyor. Görünüyor mu? Çok fazla görünmüyor ama içeriden de dışarısı çok net görünüyor. Buyurun isterseniz. Siz geçin. Ben şöyle bir kapıyı kapatayım. İçeriden pencere mencere açarken cereyan yapmasın. Şöyle içeri girdiğinizde güzel geniş bir hol alanınız var. 60'a 120 seramikleriniz, solda bir dresuar alanınız bulunuyor. İşte nedir? Anahtarlarınız, işte arabanın anahtarları, bu tarz şeyleri buraya koyuyorsunuz. Çıkarken şöyle kendinize buradan bir bakıyorsunuz üstünüze başınıza. Burada bir ayakkabılığınız var. Oturup ayakkabınızı giymeniz için yine bir oturma alanı ve portmantonuz falan da bulunuyor. Yukarıda yine ayakkabılıklarınız var. Solda 20 metrekarelik bir salon alanı sizlere sunuluyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine 60'a 120 seramikler. Seramiklerimizde beyaz renkler. İçinde de böyle bir hafif işte mermer desenleri böyle bulunuyor. Tavanlarda spotlar, led havuzları. Şöyle bir TV ünitemiz var. Yine arkada bir seramik uygulaması bulunuyor. Televizyon ünitesinin arkasında. Çok şık ya. Yine burada aynamız falan var. Yani burada bir oturma alanı oluşturulabilir. Abla senin olduğun alana da bir yemek masası sığar mı?
Koltuk takımı ve yemek masası sığabilir yani.
Yani ben şöyle düşündüm. Aynanın önüne mesela yemek masası olabilir.
Evet, o da olabilirmiş.
İki üçlü buraya, bir de tekli bence daha sığar.
Evet, hanımların, evet doğru.
Evet.
Yemek masası doğru, aynaların yanına konuyor. Doğru. Kapımız bu arada, kapımız çift açılırdır. Eşya falan taşırken çok rahatlıkla taşınacaktır. Gerçi orada havuz başına açılan kapıdan da eşyalar taşınabilir. İçeri götür getir yapılabilir. Pencerelerimizde hepsinde sineklikler mevcut. Gördüğünüz gibi sineklikler, panjurlar hepsinde mevcut. Buradan da direkt veranda alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Video çok da uzun olsun istemiyorum. İnsan sıkılıyor. Ben bile kendi videolarımı izlerken sıkılıyor vardı bazı çok uzun olduğunda. İçeri girdiğinizde mesela karşıda da bir lavabo verici alanı var. Klozetimiz gömme rezervuarı Vitre marka. Kera Style'ın ufak bir lavabosu var. Aynalı bir dolap var. Kişisel bakım ürünlerinizin de konulabileceği bir dolabı var. Hemen GPT'nin de bir armatürü, bataryası bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Orada boş bir alan var. Oraya isterseniz çamaşır makinesini koyabilirsiniz. İsterseniz üst katta çamaşır odası gibi bir oda var. Artık siz ne için kullanırsanız yatak odası, dehşet bir oda var. Siz nasıl kullanırsanız, eğer ben ikide bir yukarı çıkıp inemem derseniz yaşınızdan dolayı da, değil mi abla?
Olur.
Çamaşır makinesini buraya koyarsınız.
Yani yazın alternatif olabilir. Havuzda çok kullanılan havlunu hemen yıkar, asabilirsin.
Değil mi? Şimdi mutfağa sen bayıldın.
Evet, en güzel yer.
Ben bir erkek olarak ben bile bayıldım harbiden.
Ben çok beğendim.
Bembeyaz, çok şık. Böyle sade sade ama göz alıcı bir mutfak yani. Gerçekten.
Asil olmuş.
Evet, harikalar yaratacaksınız.
Yani
Artık sadece bayanlar demiyorum ben. Sadece bayanlar demiyorum. Böyle artık erkek egemen bir toplum gibi oluyor. Bayanlar, erkekler beraber aileniz burada müthiş bir ilham veren bir mutfak. Dediğim gibi şöyle bir gösterelim. Real Stone'un bir evyesi var. GPT'nin yine bir armatürü. Havalandırma penceremiz, sinekliğimiz yine içinde var. Set üstü ocağınız buraya gelecek. Davlumbazınız buraya gelecek. Mikrodalganız, fırınınız, geniş bir de buzdolabınız. Dolaplar çok şık olmuş ya.
Evet, hepsi.
Bulaşık makinesi de burada. Evet. Çarpışma önleyici stopperları var bu çekmecelerin. Evet, çarpmıyorlar.
Köşeye de bir bakalım isterseniz.
Buna mı?
Evet.
Aa evet. Sen Allah, ben de diyorum sen niye mutfaktan çıkmıyorsun? Sen hep didik didik etmişsin. Evet, köşeyi çok güzel kullanmışlar.
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani ellerine, kollarına sağlık, gerçekten muhteşem bir mutfak olmuş bir bayan olarak.
Evet. Yani bu duman sensörlerimiz falan da var. Spotlarımız, ledlerimiz. Evet, ledleri açmamışız bak.
Evet.
Dolapların içinde de var ledler.
Evet.
Böyle daha şık görünüyor. Evet. Yani oturan sağlıklı otursun, mutluluklu otursun. Çok güzel. Tavanlarımızda mesela gergi tavan, barisol. Geçenlerde firmanın bir villasını daha tanıttım. Kullanılan malzemeler her şey aynı. Merdiven başlarında spotunuz var. Burada yine bir, bak bu ne güzel biliyor musun? Çok böyle yüksek değil ya abla.
Evet.
Temizlemesi değil mi?
Aynen.
Çok rahat.
Yani bayan olarak evet.
Temizlemesi, şuradan hemen sinekliği çıkar yıka falan, bunlar çok rahat. Aynalı bir de görünmüyor. Işığı falan da yansıtmıyor içeriye çok fazla. Evet, güzel.
Bir de merdivenler çok geniş olmuş.
Çok geniş. Evet, çok rahat. Hem merdiven mesela buradaki mermerlerin rengi de şurada mesela parçalar var ya, seramikler çok böyle uyumlu olmuş. Şimdi mesela içeri girdiğinizde solumuzda bir ebeveyn banyolu yatak odası. Karşımda bir tane ortak kullanım banyomuz var. Sağımda da iki tane yatak odamız var. İki tane balkonumuz da var buradaki yatak odalarında. Soldan mı başlayalım? Sol baştan başlayalım. Beğendiğim yatak odalarından biri ebeveyn banyolu. Yatak başlığınız buraya gelecek. Klima tesisat yeri bu şekilde. Çok da böyle boru falan çıkartmak istememişler. Siz belki başka tarafa klimayı takmak istersiniz. Yatağınızın üstüne vursun istemezsiniz. Buradaki ledler ve küçük spotlar yatak başından kontrol ediliyor diye biliyorum. Şuradan pardon. Şuradan. Değil mi? Şöyle. Hah, evet. Buradan kontrol ediyor. Gece lambası. Kitap okurken falan kullanacağınız bir aydınlatma ampulü. Yukarıda yine küçük küçük spotlar var. Bir çelik kasanız var. Buraya televizyon konulabilir eğer seviyorsanız yatakta izlemeyi. Kapı arkasında buraya da bir 3-4 kapaklı bir gardırop sığabilir. 3 kapaklı rahatlıkla sığacaktır. Bir de burada balkonumuz var. Sadece bu yatak odasına ait bir balkon.
Göstereyim.
Evet, şöyle göstereyim. Güzel. Arkadaşlar şehir merkezine yakınsınız. Marketlere falan da şurada yürüme mesafesindesiniz. Bilin yani. Denize de bir, sizin de burada ilk eviniz hemen hemen buradaydı değil mi? Siz de burada bir villada daha önce oturuyordunuz. Yürüme mesafesinde denize. Güzel. Şurada hemen karşıda bir banyomuz var. Bir de villalar bölgesi, bina yok, apartman yok. En fazla bu yani. En fazla triplex. Güzel. Şöyle vitranın yine gömme rezervuar klozeti. Duşakabinimiz, armatürlerimiz ankastredir duvar içinde gördüğünüz gibi. Şöyle bir niş alanımız var şampuanlar için. Ya mesela bu olmayınca gidiyorsun bir tane şey alıyorsun, tel alıyorsun, buraya koyuyorsun. O paslanıyor belli bir süre sonra. Böyle bir villada da görüntü kirliliği, bir de havalandırma penceremiz var. Şöyle bir lavabomuz güzel böyle derin.
Kişisel bakım ürünleriniz için küçük bir dolabınız ve havlularınız için de yine boydan bir dolap bulunuyor. Burada yine bir havlu askılığımız mevcut. Ayna detayına çok fazla yer vermişler.
Evet.
Güzel. Şöyle yatak başlığı yine bu alana gelecek. Bu arada diğer villalarında da tanıtmıştım. Yatak başlarında, prizlerin yanlarında, salonda da mevcut USB çıkışları var. Telefonunuzu falan şarj etmek, tabletlerinizi falan şarj etmek isterseniz diye. Yine şurada, evet, buradan herhalde.
Çok taraftan, evet.
Evet. Yine ledlerimiz, spotlarımız var. Çok şık yani ve ışıl ışıl bir villa. Bir adet balkonumuz var. Bu balkonumuz diğerine göre ortak kullanımdır. Diğer yatak odasından da aynı şekilde kullanılacaktır. Şuradan bir aşağıya bakalım mı? Çok güzel. Havuzun bir temizlenmeye ihtiyacı var. Köşe başı oluşumuz da ayrı bir güzel. Yani yol şeklinde bölge villalar bölgesi. 310 metrekare dediğim gibi arsamız var. Fiyatımızı başta söylemeyi unutmuşum. 19 milyon gibi bir fiyatımız var. 19 milyon arkadaşlar fiyatımız. Bunu açıklama kısmına da yazacağım. Güzel. Hangi yatak odası kaldı bu? Yatak odalarında en geniş yatak odamız bu. Yerler parke. Mesela diğer yatak odasında seramik kullanılmış. Bu iki yatak odasında da parke kullanılmıştı. Şöyle çift kişilik bir yatağınız bu alana gelir. Gardırobunuzu karşıya verirsiniz. Ayna detayları yine var. Spotlar, led havuzları, televizyon, işte makyaj masası, konsol mu deniyor? Onlar yine konulabilir. Kat kalorifer tesisatımız var. Az önce gördüğümüz balkona buradan da bir çıkış var. Ve böyle bir cam duvar şeklinde bir uygulamamız var. Havalandırmamız bu şekilde. Arkadaşlar sabah güneşini de güzelce alacaksınız buradan. Bilginiz olsun.
Burası çok güzel bir genç odası.
Genç odası mı? Vallahi anne baba burayı bırakmaz bence. Genç çocuk.
Şimdi biz de gerçi çocuk olduğu için böyle onun için hani mesela oraya bir kilitli berjer konur, ortasına bir sehpa konur.
Büyük kavga çıkar. Evet. Ha, sizin evde senin kız kazanır savaşı.
Yani
Ama diğer aileleri bilmiyorum yani. Bizimkiler de olsa annemin bırakmazlar o yatak odasını kimseye. Kocaman. Ha, ebeveyn banyosundan dolayı bilmiyorum ama şu gökyüzü teması çok güzel. Yukarıda daha güzel görürüz. Gel gel abla. Burada yine bir açılmayan bir penceremiz, camımız var. Tavanda ise şöyle yıldız gökyüzü temalı böyle değil mi? Yıldızlar gökyüzüne bakıyormuş gibi akşamları. Öyle bir his var.
Evet, çok güzel. Şimdi bu katımıza geldik. Bu katımızda iki tane yatak odası, bir banyo, bir de terasımız var. Şimdi iki tane yatak odası mı diyeyim, tek yatak odası mı diyeyim bilemiyorum. Şimdi solumdaki bir yatak odası. Burayı isterseniz yatak odası olarak kullanın. İsterseniz de farklı amaçlara da kullanabilirsiniz. İçeride daha rahat anlayacağız yani. Şimdi burayı isterseniz depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Burada çamaşır makinenizi, nedir ismi? Kombinizi koyabileceğiniz bir yer var. Gördüğünüz gibi montaj yerini buraya kullanmışlar. Burada işte kafana da dikkat et abla. Yani buraya da işte kurutma makinesi, termosifon, çamaşır makinesini de buraya koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanırsınız. Yani çamaşır odası, giyinme odası, bu şekilde bir yere kullanabilirsiniz. Bir de yatak atıp misafir geldi ekstra. Gerçi 4 tane de yatak odası var yani.
Yani fazla misafirli olduğunda evet yatırabileceğim bir ortam var.
Fazla, evet. Bir tane yatak daha atılabilir. Yani dolapları şöyle gösterelim mi? Şöyle. Fazlalıklar. Şu şekilde fazlalıklarınızı doldurun. Burada yine yüklük gibi kullan. Çantalar, valizler, mesela yurt dışından geliyorsunuz. Havalandırmamız, penceremiz yine mevcut arkadaşlar. Şöyle yani yine sinekliğimiz bulunuyor. Güzel, çok güzel bir villa. Yani tavanlarda spot. Çok da mesela yüksek değil. Yatağı buraya koyduğunuzda rahatlıkla, ben mesela 1.69'um işte dolaplar boylu boyunca dolap yapmışlar.
Ya onlar çok güzel bir detay olmuş.
Çok mantıklı. Ya normalde bura böyle boş kalıyor.
Evet.
Yani çok da büyük bir masraf da değil yani. Yapılabilir.
Yani yazlık kışlıklar hani giyinme dolabın altına ekstra buraları askılar
Evet. Kışlıklar, yazlıklar aynı. Yurt dışından geliyorum, valizleri doldur içine. Güzel. Ha, bu acaba akşam nasıl görünüyor? Güzel.
gerçekten çok güzel bir
Şurada şu yatak odasından başlayalım. Şöyle bir yatak odamız daha var. Yatak başlığınız bu alana gelecektir arkadaşlar. Şöyle bir çatımız var. Güzel olmuş. Gerçek bir çatı. Değil mi? Yüksek. Buraya gardırobunuz gelecektir. 3-4 kapaklı bir gardırop. Penceremiz var.
Evet.
Tavanlarda ledlerimiz var. Spotumuz var. Çok şık bir villa.
Terası buradan mı bir taraftan?
Banyoya bakalım. Banyodan sonra da toplamda 3 tane banyo gezdik. Bunlardan bir tanesi ebeveyn banyosu. Bir de ortak kullanım sadece merdiven altındaki lavabo WC'miz var. 4 tane WC, 3 tane banyomuz oluyor. Şöyle yine geniş bir banyo alanımız. Çift kapaklı bir aynalı dolabımız. Şöyle yine genişçe altı mermer, şöyle güzel bir kerastayla lavabosu. GPT'nin armatürleri.
Vitra'nın gömme rezervuar klozeti, duşakabin alanı çok geniş, çok kullanışlı. Yine Teska, genel olarak dediğimde bu Teska kullanılıyor. Banyodaki armatürlerde ankastredir arkadaşlar. Ve havalandırma penceremiz, niş alanımız, yine aşağıda yine çekmecelerimiz, dolaplarımız var. Evet, terasa geçiyoruz. Terasta da bitiririz zaten. Şöyle güzel bir terasımız var. Yani seramik çok kullanılmış. Bayağı para harcamışlar yani. Gerçekten ciddi para harcanmış. Yine 60'a 120 seramikler. Duvarlarda yine seramikler kullanılmış. Yıkaması falan da kolay olur. Suyu tut geç değil mi? Duvarlar mesela kirleniyor değil mi? Temizlemesi de
Yani dediğim gibi yani deniz sahilindeki bir yer için bunlar çok büyük bir avantaj. Çünkü yani belli bir süre sonra nemden dolayı duvarlarımız falan hep
çok çok. Evet, duvarlar boya atıyor, bilmem ne oluyor falan. Çok kullanışlı.
yani onlar önlenmiş olmuş.
Klimalar zaten şeyde, çatıya, çıkışlar hep çatıya verilmiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Klimalarınızı, motorlarını çatıya kuracaksınız. Şöyle bir teras alanınız var. Yani villada bilmiyorum, teras çok, bu katta oturanlar belki kullanabilir.
Evet.
Kapatıp işte genç odası, çocuk burada işte bilardo masası, tenis raketi bir şeyler için kullanabilir.
Evet.
Burada yine bir depolama alanımız, kilerimiz yine var arkadaşlar. Burada da çamaşır makinesi için yer koymuşlar.
Evet, bağlanabilir.
Yani 3 çamaşır makinesi için 3 tane alternatif sizlere sunulmuş. Gerisi sizin tasarrufunuzda. Başınıza da dikkat edelim. Arkadaşlar, overlock çekilir. Çekiliyormuş. Biz de mi böyle geçsek? Emlakçı geldi. Ev videoları çekilir. Ev fotoğrafları <laughs> çekilir. Arkadaşlar çok güzel bir villa. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Biz çok beğendik. Denize 1 kilometre mesafeniz var. Yürüyerek denize, Altınkum plajına gidebilirsiniz. Marketler de hemen yanı başınızda. Fiyatımız dediğim gibi 19 milyon TL. Sahiplerine hayırlı olsun. Video izledikten sonra abone olmayı unutmuyoruz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.